Yıllardan beri besicilik yapıyoruz. üç yüz ilk defa başımıza geldi. Doğumda veter-, veteriner hekim yardım ettiği için, e, Özkan koyduk birinin adını. Diğer ikisinin adını da yurt dışından akrabalarımız gelmişti. Onlar, onlar da yan-, yanımızdaydı. Onların isimlerini verdik.
Alo.
İsmim Yasemin. Ee, yıllar, yıllarca besicilik yaptık. Ee, Kezban ine, e, Kezban ineğimizin üç tane yavrusu oldu. İsimleri, e, Cemil, Davut, e, Özkan. Çok mutluyuz. Çok, e, çok mutluyuz. Uyu, zaten üçü de uyuyor ya. Yalanıyor. Değil mi?
Anne, bunu saklayalım da hatıra olsun.
Tamam, onlara mama. Kırma. Taban taşladı da yedi.
dokuz ay önce yetiştiricimize attığımız simente inekten doğan buzağlar üç yüz olarak olması bizi şaşırttı. Buzağlarımızın üçü de sağlıklı. Daha önce meslek hayatımda üç yüz buzağlarla karşılaştım ama hep ölü doğum olarak karşımıza çıkmıştı. Bu kez üçü de sağlıklı doğması bizi mutlu yaptı. Buzağlardan e, isimlerin bir tanesinde Özkan isimlerini koyması beni ayrıca gururlandı, mutluluk verdirdi.